Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iki çarpı iki Rubik küp nasıl çözülür bunu size göstereceğim. Öncelikle size bir kural vereyim. Her zaman sarı tarafla beyaz taraf her zaman karşılıklı oluyorlar. Şu anda gördüğünüz gibi sarı taraf burada, beyaz taraf burada. Her zaman karşılıklılar. Şimdi öncelikle size asıl konumuza gelelim. Rubik küp yapılıyken nasıl eski haline getirilir? Öncelikle sağ taraf yukarı doğru, alt taraf sola doğru. Bunu dokuz kere tekrar ediyoruz. Ediyoruz. Son bir ensemble ve eski haline geldi gördüğünüz gibi. Şimdi bunu yavaş olarak gösteriyorum. Sağ yukarı, alt sola. Sağ yukarı, alt sola. Sağ yukarı, alt sola. Ya. Sağ yukarı, alt sola. Sağ yukarı, alt sola. Sağ yukarı, alt sola. Şimdi size bir soru göstereceğim. Şu an yapılı değil. Bir soru soracağım. Sizce yapıldığında bu taraf hangi renk olacak? Yorumlara yazın. Tabii ki de mavi. Mavi diyenler bu soruyu kazandı arkadaşlar. Şimdi bu şeyimiz bitti. Bir yukarı, iki yukarı. Bir yukarı, iki. Pardon, iki yana. Bir yukarı, iki yukarı. Bir yana, bir yana. Bir yukarı, bir yukarı, bir, bir yana, iki yana. Evet, gördüğünüz gibi yine eski haline geldim. Başka yine az önce dediğim gibi yukarı sola, yukarı sola, yukarı sola. Böyle. Az önce dediğim gibi bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki. Söylüyorum. Sizce bu taraf hangi renk olacak? Yorumlara yazın. üç, iki, bir. Yazın. Evet. bir, iki. Tabii ki de turuncu. Bilenlere alkış. Bilenlerin herkese şey atacağım. Kalp. Kalp atacağım. Evet. Şimdi hızlı olarak ilk gösterdiğimiz şeyi yapalım. İlk gösterdiğimiz şeyi yapalım ilk olarak. Yaptık. Şimdi de ikinci gösterdiğimizi yapalım.
Evet. İkinci gösterdiğimiz de bu kadardı. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu, bu kadardı. Başka zaman görüşmek dileğiyle Futbol Edit X ailesi. Görüşürüz.